Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Cümleten selamun aleyküm. Hasan anlatacak kardeşimiz. Anlat bakalım Hasan'ım.
abi
Ülke seni izliyor. Dünya seni izliyor.
gerçekten o kadar ee, sadece kutusunu bantlıyla içindeki gaz, gazeteyle o kadar gerçekten kuş parasından koli yapmış.
Kolye çok masraf ediyorsun. Burayı hızlı geçelim Hasan'ım.
Yani
Ankara, İstanbul, Gebze, Diyarbakır'a hayırlı olsun.
İstanbul.
Hasan şöyle yapalım mı?
Abi ben söyleyeyim.
Tamam söyle.
yüz bin lira şey olmadı.
YouTube kanalım.
<laughs> YouTube kanalında yüz bin kişiye e, izleyen nasıl yapalım?
Şöyle yapalım Hasan'ım. Dur heyecan yapma.
Hadi.
yüz aboneye, tamam mı? yüz aboneye, YouTube kanalıma abone olanlara, bildirimleri tümü yapanlara bir takım beyaz gönderelim. Senle de videoyu çekelim.
Abi bir takım
Bir takım kendi beyazlarımdan altın serisini hediye edeceğim.
iki tane.
Ha, iki tane, bir dişi bir erkek hediye edeceğim.
Vallahi abi
Ama o videoyu da sen yapacaksın, söz mü?
söz abi.
Tamam.
Abi gerçekten bayazlara bayıldım ben ya. Yani o kadar maşallah var ya. Kaç tane var burada? Altı tane var.
Evet, altı tane altın serisi hayırlı olsun.
Abi hayırlı uğurlu olsun gerçekten.